Herkese merhaba. Kış yavaş yavaş gelmeye başladı. Hava sıcaklıkları düşüyor. Batarya sıcaklıklarımız da düşmeye başladı. Batarya sıcaklıklarımız düştüğü zaman ne oluyor peki? Aracımız daha yavaş şarj oluyor. En yüksek performansını vermemeye başlıyor. Bununla ilgili bizim aracımızda bir özellik var. Benzer bir özellik Tesla'larda var bildiğim kadarıyla. MG'de manuel olarak yapılabiliyor. Ben şimdi size onu anlatacağım. Batarya ön koşullandırma, batarya şartlandırma, batarya ısıtma adı artık markadan markaya değişse de temel olarak bataryanın ideal sıcaklığa getirilip sonrasında şarj edilmesiyle alakalı bir video olacak. Herkese iyi seyirler.
Videoları çekerken ses kaydında problem olduğu için seslendirmeli olarak size bunları sunuyorum. Aracımızı açtık. Aracı açtıktan sonra navigasyon ekranına bakıyoruz. Navigasyon ekranında bu kısımda değil. Biraz sonra geçeceğim. Evet. Şarj istasyonu arama bölümüne giriyoruz. Şarj istasyonu arama bölümünden çevremizdeki şarj istasyonlarını görüntüleyebiliyoruz. Burada gideceğimiz istasyon olmayabilir aracın güncelleme durumuna göre. Bu çok önemli değil. Herhangi bir şarj istasyonunu seçmemiz yeterli. 15 dakika ile 20 dakika arasında bir ön koşullandırma yapıyor araç. Bu nedenle buna göre bir mesafedeki istasyonu seçip oraya gitmekte fayda var. İstasyonu seçtiğim anda aslında araçta şu andan itibaren sesler duyulmaya başladı. Ama burada işareti henüz çıkmadı. Biraz sonra işaretin çıktığı kısma geçeceğiz. Hareket ediyoruz. Hareket ettikten bir süre sonra batarya göstergesinde bir rezistans işareti, kızdırma işareti çıkıyor. Burada onu gösteriyorum. %24'te bataryamız, dikkat ederseniz ortasında artık bir işaret var. Bu bize ön koşullandırmanın başladığını gösteriyor. Yaklaşık olarak 11 dakikalık bir sürüşten sonra batarya seviyesi %21'deyken şarja geliyorum. Pilimiz çok ısınmış değil aslında. Batarya sıcaklıklarını incelediğimde minimum sıcaklık 14, maksimum sıcaklığın 22 derece olduğunu görüyorum. İdeal şarj başlatmak için 21 derecenin üstünde olması gerekiyor tamamının. Bunu biliyorum zaten. Şarjı başlatıyoruz. Aracın içine geçip bakacağız bakalım şarjımız ne kadar hızla başladı. Araca girdiğimizde gördüğümüz hız 40, 50, 60, 70, 80, buralarda yavaşladı. 90 kW civarında takıldı. Çünkü batarya ideal sıcaklıkta değil.
OBD cihazından batarya sıcaklıklarını takip ediyorum. Hala 17 derece 22 derece arasında ve aldığımız hız 90 kW'da. Daha da artmıyor şu an için ama batarya ısındıkça artacak. Batarya hücrelerinin iki tanesindeki sıcaklıklar yüksek, geri kalanlarının sıcaklıkları düşük olduğu için onların ısınmasını bekliyoruz hala. Ön ısıtmayı 15 dakikayı tamamlayabilecek kadar yolda olsaydık muhtemelen bu sıcaklıklar daha dengeli olacaktı. Tüm hücre bloklarının sıcaklıklarına bakıyorum. 18 derece ile 25 derece arasında. 21 dereceyi bulduğunda son hücre hızımızın artmasını bekliyorum. Sıcaklık 18-25 aralığında devam ediyor. Nihayet en düşük hücre de 20 dereceye geldiğinde şarj hızımız 146-147 kW seviyelerine doğru geliyor. Bunu görüyoruz burada. Araç ekranından da kontrol ettiğimizde %32 civarında nihayet 150 kW'lık hızları görmeye başladık. İlk sürpriz burada geliyor. Biz hızın artmasını beklerken hızımız 110-120 kW'lar arasına düşmeye başlıyor. Araç kendisini 200 amperle kısıtlamış vaziyette şu anda. Aslında hücre bloklarının sıcaklıkları ideal seviyeye çok yakın ama bir şekilde maksimum hızı alamıyoruz. %58 seviyesine geldiğimizde hızımız daha da düşüyor. 97 kW'larda sabitleniyor. Şarj hızının daha fazla artmayacağını düşündüğüm için bu noktadan sonra şarjı sonlandırıyorum. Ortalama hızımız 103 kW'lar seviyesindeydi. 18,5 dakikada %21'den %69 seviyesine kadar geldik. Daha fazla şarj etmiyorum. Şarjı burada bitiriyorum.